Merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün sayı kesir problemleri çözeceğiz bu videomuzda. Dilerseniz başlayalım. Bir öğretmen maaşının 1/4'ünü ev kirasına, kalanının 1/5'ini mutfak masrafına ayırıyor. Mutfak masrafına ayırdığı paranın 3/8'i 90 TL olduğuna göre öğretmenin maaşı kaç TL'dir? Bunu isterseniz ters işlemden yaparsınız. İsterseniz denklem kurarak yaparsınız. Fark etmiyor. İsterseniz ters işlemden yapalım. Daha kolay çünkü. 3/8'i 90 TL. 3/8'i 90 TL. O zaman 3'e bölüp 8 ile çarptığımızda 3'e bölelim 30. 30'u 8 ile çarptığımızda 240. Neyi bulmuş olduk biz? Neyin 3/8'iydi? Mutfak masrafının 3/8'i 240 TL idi. Bu neydi? Mutfak masrafı kalan paranın 1/5'iydi. O zaman ters işlem yapıyoruz yine. 1/5'i 240 TL ise kalan paranın tamamı ne kadardır? 1'e bölüp 5 ile çarpıyoruz. 1'e bölünce bir şey değişmiyor. 5 ile çarptığımızda 1200 TL yapıyor. Bu da kalan para oluyor. Nereden kalan para bu? 1/4'ünü ev kirasına verdikten sonra kalan para. Yani 4/4'ünden 1/4'ünü çıkarttığımızda kalan para, yani 3/4. 3/4'ü 1200 ise 3'e bölüyoruz. 1200'ü 400. 4 ile çarptığımızda 4 çarpı 400'den 1600 liradır öğretmenin tam maaşı. Denklem kurarak nasıl yapacağız derseniz şu şekilde yapacağız. Öğretmenin maaşı x olsun. 1/4'ünü ev kirasına verirse eksi x bölü 4'ünü ev kirasına verdiğinde 4 kere x 4x, x çıktı. 3x bölü 4'tür. Kalanın 1/5'ini mutfak masrafına veriyor. Kalan 3/4. Bunun 3x bölü 4'ün 1/5'ini mutfak masrafına verdiğinde 3x bölü 20'sini vermiş olur. Bu ilk kalanımızdı. Bu ise mutfak masrafı. Mutfak masrafının 3/8'i 90 TL. 3x bölü 20'nin 3/8'i ne oluyor? 90 TL'ye eşit oluyor. Burada yapacağımız sadeleştirme var önce. 3 kere 3 9. 9 da sadeleştirdiniz 10. Burası x kaldı. Bölü 8 kere 20 160 eşittir 10. 10'un gizli paydası 1. İçler dışlar çarpımı yaparsanız x eşittir. Ne çıkıyor? 10 çarpı 160'tan 1600 çıkıyor. Diğer sorumuza geçelim.
Bir kasada bulunan kağıt paraların sayısı madeni paraların sayısının 4 bölü 7'sidir. Şimdi madeni paralar 7'ye bölünebilir bir durumda olduğuna göre madeni paraların sayısına ben 7x diyeyim. Kağıt paralar madeni paraların 4 bölü 7'si, yani 7x'in 4 bölü 7'si, 7'ler gitti. Ne yapıyor? 4x yapıyor. Bu da kağıt paralar. 4x. Kasadaki kağıt paralar ile madeni paraların toplam sayısının 155'ten az olduğu bilindiğine göre, yani 4x ile 7x'in toplamı 155'ten az. Buna göre kasada en çok kaç tane madeni para vardır deniyor. Burası 11x küçüktür 155. Her iki tarafı 11'e böldüğünüzde x küçüktür 14 virgül bir şey çıkıyor. Demek ki x en fazla kaç olabilir? En fazla 14 olabilir. Madeni paralara kaç tane demiştim ben? 7 tane, 7x demiştim. 7 çarpı 14'ten en fazla 7 kere 4 28, elde var 2, 7 kere 1 7, 2 de elde 9. 98 tane madeni para vardır en fazla. Diğer sorumuz. Arzu'nun aylık harçlığı üniversiteye ödediği paranın 5 bölü 21'idir. Arzu aylık harçlığının 1 bölü 3'ünün 3 bölü 5'ini biriktirmektedir. Buna göre 5 ayın sonunda 150 TL biriktiren Arzu'nun üniversiteye ödediği para kaç TL'dir? Şimdi bu soruda yine isterseniz ters işlem yapabiliriz, isterseniz denklem kurabiliriz. Denklem kurarak çözelim isterseniz önce. Üniversiteye ödediği paranın 5 bölü 21'idir dediği için üniversiteye ödediği paraya ben 21x diyorum. 5 bölü 21'i 21x'in 5 bölü 21'i harçlığı olacak. 21'ler gitti. 5x. Harçlığı 5x. Harçlığının 1 bölü 3'ünün 3 bölü 5'ini de biriktiriyor. 5x'in 1 bölü 3'ünün 3 bölü 5'ini de biriktiriyor. 3'ler gitti. 5'ler gitti. Ne kadar biriktiriyor aylık? X. 5 ay sonunda 150 TL biriktirmiş. 5x eşittir 150'den x eşittir 30 çıkıyor. Bize ne diyor? Arzu'nun üniversiteye ödediği para kaç TL'dir? Biz üniversiteye ödediği paraya 21x demiştik. 21x eşittir 21 çarpı 30 diyorum. Buradan üniversiteye ödenen para 630 TL oluyor. Diğer sorumuza geçelim. Yemek kuyruğunda bekleyen Semih'in önündekilerin sayısı arkasındakilerin sayısının 2 bölü 5'idir. Şimdi arkasındakilere o zaman ben 5x diyeceğim. Önündekilere de 2x demiş olacağım. 5'e bölündüğü için arkasındaki sayı 5x dedim. 2 bölü 2x'i nereden buldum? 2 bölü 5 ile 5x'i çarptığım zaman 5'ler gitti. 2x de önündeki kişi sayısı.
Şuraya başlangıç diyelim. Şuraya bitiş diyelim. Ortada da kim var? Semih var. Ön kısmında, Semih'in ön kısmında 2x kişi, arka kısmında ise 5x kişi var. Yemek kuyruğunda 71 kişi olduğuna göre Semih kuyrukta kaçıncı kişidir? Şimdi Semih 1 kişi artı 2x ve 5x'ten 7 kişi var. 7x kişi var. 7x artı 1 71 kişi. Eksi 1 olarak diğer tarafa geçerse 7x eşittir 70'ten x eşittir 10 oluyor. Semih kuyrukta baştan kaçıncıdır? Başlangıçla Semih arasında 2x kişi vardı. 2 kere 10'dan 20 kişi. Semih o zaman 21. sıradadır diyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Ali amca tanesi x TL'den aldığı yumurtaların 3 bölü 7'sini taşıma esnasında kırıyor. Kalan yumurtaların tanesini Y TL'den satıyor. Bu satıştan ne kadar ne kar ne zarar ettiğine göre x, y'nin kaç katıdır? Şimdi tanesi x y'den alınıyor. 3 bölü 7'si kırılıyor. Kaç tane yumurta alsın? 7 tane alsın. 3 tanesi de kırılmış olur. Geriye kaç tane kalır? 4 tane. Tanesini x TL'den almıştı. 7x TL'ye almış oldu. Tanesini y TL'den sattı. 4 tane satabildi. 4y. Kar da zarar da etmediğine göre 7x eşittir 4y oluyor. X y'nin kaç katıdır dediğine göre ben x bölü y'yi arayacağım. O zaman burayı y'ye bölmem lazım ki x bölü y olsun. 7'yi de yok etmek için 7'ye bölmem lazım. Dolayısıyla bu tarafı da 7y'ye bölüyorum. 7'ler gitti. Burada da y'ler gitti. X bölü y kaldı sol tarafta. Sağ tarafta ise 4 bölü 7 kaldı. Diğer sorumuz. Bir sınıftaki öğrencilerin 2 bölü 5'i İngilizce, 1 bölü 3'ü folklor, 1 bölü 10'u drama ve geriye kalanlar da satranç kursuna kayıt yaptırmıştır. Buna göre satranç kursuna kayıt yaptıran öğrenciler, drama kursuna kayıt yaptıran öğrencilerin kaç katıdır? Şimdi önce bir toplayalım. Satranç kursuna ne kadar öğrenci kalıyor onu bulalım. 2 bölü 5 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 10. Kaçta eşitleniyor bunlar? 30'da. 6 ile 10 ile 3 ile genişleteceğiz. 6 kere 2 12, 10 kere 1 10, 3 kere 1 3 bölü 30. 12, 22, 25. 25 bölü 30'u kayıt yaptırmış. Geriye kalan da satranca. 30 bölü 30'dan 25 bölü 30'u çıkartırsak 5 bölü 30'u da satranca. Bize deniyor ki satranç kursuna kayıt yaptıran, yani 5 bölü 30 Drama kursuna kayıt yaptıran öğrencilerin kaç katıdır? Drama kursuna 1 bölü 10'u kayıt yaptırmıştı. O zaman 1 bölü 10'a böleceğiz. Birinciyi aynen yazıyoruz. 5 bölü 30. Bölme işlemini çarpma işlemine çevirip ters çevirip çarpıyoruz. 10 bölü 1. Sıfırlar gitti. 5 bölü 3 katıdır diyoruz. Diğer sorumuz, Mustafa satın aldığı bir kitabın birinci gün 1 bölü 4'ünü, diğer günler bir önceki gün okuduğu sayfa sayısının 1 bölü 2'sinin 3 eksiği kadarını okumaktadır. Mustafa birinci ve ikinci gün toplam 90 sayfa kitap okuduğuna göre birinci gün x sayfa okumuşsa ikinci gün bir önceki günün 1 bölü 2'sinin 3 eksiği. X çarpı 1 bölü 2'den 3 eksik okuyacak. Toplam ne kadar okumuş olacak? 90 sayfa. Evet, burası x artı x bölü 2 eksi 3'ü diğer tarafa artı olarak atarsak 93. Burası 2 çarpı x'ten 2x, 1x daha 3x bölü 2 eşittir 93. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3x eşittir 2 çarpı 93 olacak. 93 ile 3'ü sadeleştiriyorum. 31, x eşittir 2 çarpı 31'den 62. İlk gün 62 sayfa okumuş. İlk gün kitabın 1 bölü 4'ünü okumuştu. O zaman tamamı kaç sayfadır dendiğine göre bulduğum x'i 4 ile çarpacağım. 248 sayfadır kitabımız. Diğer sorumuz, bir turist kafilesi iki firma ile geziye gidecektir. Birinci firmaya alınacak turist sayısı ikinci firmaya alınacak turist sayısının 4 katıdır. Yani ikinci firmaya x tane alıyorsak birinci firmaya 4x tane alacağız. Birinci firmaya alınan turistlerin 3 bölü 4'ü 4x'in 3 bölü 4'ü, ikinci firmaya alınan turistlerin 2 bölü 3'ü bayandır. İkinci firmaya alınan x kişinin 2 bölü 3'ü bayandır. Turist kafilesinde erkek yolcu sayısı 20 olduğuna göre birinci kafilede kaç bayan turist vardır? Şimdi bu bayanları bir toplayalım. Burada 4'ler gitti. 3x kaldı. Burada ise 2x bölü 3. 3 kere 3x 9x, 2x daha 11x bölü 3 bayan. Toplamda ne kadar yolcu vardı? 4x, x daha 5x yolcu vardı. Bayanları çıkartırsak 11x bölü 3'ü çıkartırsak 3 kere 5x 15x, 11x çıktı. 4x bölü 3 neye eşit? 20 erkek yolcuya eşit. Eşittir 20 diyorum. İçler dışlar çarpımı yaparsanız 4x eşittir 60'tan x eşittir 15 çıkıyor. Bize ne soruluyor? Birinci kafilede kaç bayan turist vardır? Birinci kafilede 3x bayan turist vardı. O zaman 3 çarpı 15'ten 45 tane bayan turist vardır diyoruz.
Diğer sorumuz, yaş incir kurutulduğunda ağırlığının 2/5'ini kaybediyor. Buna göre 150 gram kuru incir elde etmek için kaç gram yaş incire ihtiyaç vardır? Denklem kurmaya hiç gerek yok arkadaşlar. 2/5'ini kaybediyorsa 3/5'i kalıyor demektir. Yani 5 kilogram veya 5 gram incirden 3 gram incir kalıyor. 5 yaştan 3 kuru kalıyor. İkisini kaybettiği için. 150 kuru elde etmek için 150 kuru elde etmek için ne kadar yaş incire ihtiyaç vardır? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz direkt. 5 çarpı 150 eşittir 3 çarpı x. X ile 3 ile 150'yi sadeleştirirsek 50 kalıyor. X buradan 5 çarpı 50'den 250 gram oluyor. Diğer sorumuz, bir parça telin uzunluğu 120 santimdir. Telin herhangi bir ucundan hangi oranla kesilirse telin orta noktası 60 santimetre kayar. 120 santimetre orta noktasını hesaplarken 1 bölü 2 ile 1 bölü 2 ile çarpıyoruz. Orta noktası 60'tadır. 6 santimetre kayması için hangi oranda kesilmesi gerekir deniyor bize. 6 santimetrelik bir kayma için arkadaşlar 12 santimetrelik 1 bölü 2 ile çarpıp 6 santimetreyi bulduğuma göre 2 ile çarpıp ne kadar kesmem gerekiyor? 12 santimetrelik bir kesim gerekiyor. 12 santimetre nasıl bir orandır derseniz kesilecek uzunluk 12 santimetre, telin uzunluğu ise 120 santimetre. 12'leri sadeleştirirseniz 1 bölü 10 oranında kesilmesi gerektiğini bulmuş oluyoruz. Diğer sorumuz, Hakan önce parasının 1 bölü 6'sını, sonra kalanın 1 bölü 5'ini ve sonra da başlangıçtaki parasının 1 bölü 3'ünü harcıyor. Şimdi parası 6'ya bölünebilen bir sayı olduğu için 6x diyelim. Başlangıçta 6x. 1 bölü 6'sını harcadığında 6x çarpı 1 bölü 6'dan 6'lar gitti. Ne kadar harcamış oldu? X. Kalan nedir? 6x başlangıçtaydı. X harcadı. 5x kaldı. Daha sonra kalanın 1 bölü 5'ini, kalan 5x'in 1 bölü 5'ini, x 5'ler sadeleşti. Yine ne kadar harcamış oldu? 5x x harcamış oldu. 5x'ten x daha harcadı. Ne kadar kaldı? 4x kaldı. Sonra da başlangıçtaki parasının 1 bölü 3'ünü harcıyor. Başlangıçta 6x'ti. 6x'in 1 bölü 3'ünü 3 ile 6'yı sadeleştirirseniz 2. 2x çarpı 1'den 2x. 2x daha harcıyor. 4x kalmıştı. 2x daha harcadı. Ne kadar kaldı? 2x kaldı.
Hakan'ın elinde 120 TL kaldığına göre, evet 2x'i ne yapacağız o zaman? 120'ye eşitleyeceğiz. X buradan 60 TL çıkacak. Başlangıçtaki parası kaç TL'dir? Başlangıçta 6x TL'si vardı. 6 çarpı 60'tan 360 TL'dir başlangıçtaki parası. Ve son sorumuz. Bir tekerlek firması elindeki tekerleklerin 3/11'ini günde 15 adet satarak kalanlarını günde 20 adet satarak 18 günde bitiriyor. <clears throat> Buna göre tekerlek firmasının elinde kaç tekerlek vardır? 11x tane tekerlek olsun. 3 bölü 11'i 11x'in 3 bölü 11'i nedir? 11'ler gittiğinde 3x tanedir. 3x taneyi günde 15 tane satarak. O zaman 3x bölü 15. Toplam lastik sayısını 15'e bölersek kaç gün sattığını bulmuş oluruz. Kalanını 11x'ti, 3x satıldı, 8x kaldı. Kalanını da günde 20 adet satarak 8x taneyi de günde 20 adet satarak toplam 18 günde x'in toplamını 18'e eşitliyoruz. Burayı 4 ile burayı da 3 ile genişletirsek 12x artı 24x bölü 60 eşittir 18 olacak. 12x 24x daha 36x bölü 60 eşittir 18 bölü 1. İçler dışlar yapmadan önce sadeleştirme yapacak olursak burası 2, burası 1 kalıyor. Burası 30, burası 1 kalıyor. Dolayısıyla 1 çarpı x, x, 30 çarpı 1, 30 oluyor. Tekerlek firmasının elinde kaç tekerlek vardır? Evet, kaç tekerlek demiştik? 11x demiştik. X'i de 30 bulduk. 11x eşittir 11 çarpı 30 olacak. Buradan da sonuç 330 tekerlek çıkıyor. Sorularımız burada bitiyor arkadaşlar. Sizler de yapamadığınız soruları sitemizde ragipsahin.com.tr adresine gönderebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyoruz.